Herkese merhaba, bir başka ev turuna daha hoş geldiniz. Bugünün ev turu birazcık farklı çünkü biz Meksika'ya iki nokta yedi milyon dolarlık harika bir ev çekmek için geldik. O evin çekim süreci içerisinde de bize burada bir villa verdiler. Biraz daha ufak, biraz daha kibar, biraz daha samimi. Bugün de size o villanın turunu yapacağız. Öncelikle manzaramız harika. Bunun ismi Zihuatanejo, Meksiko ve bu yapılanmanın ismi de Punta Garrobo. Burada da üçüncü katta olan bir villa verdiler bize. Arkamızda harika bir havuzumuz var. üç yatak odalı samimi bir yer. Hadi turumuza başlayalım. Villanın turuna önce terastan başlayacağız. İlk önce uyarı vermek istiyorum. Ayaklarım çıplak. Ne bir çorap ne bir ayakkabı var. Çünkü buranın ambiyansı böyle. Rahat bir yer. Zaten tatildeyiz. Siz de yorum yapıyorsunuz sürekli videoların altına. Türkçe kanal biraz daha samimi diye. Alın, daha da samimi bir şekilde bu evde dolaşacağız. Şimdi hemen herkesi bir havuza getireceğim önce. Havuz diyorum çünkü bu jacuzzi değil ama sonsuzluk kısmı var. Harika bir manzaraya bakıyoruz. Burası Zihuatanejo, Meksiko. Bu yapılanmanın ismi Punta Garrobo. Gördüğünüz gibi harika bir koya bakıyoruz. Altımızda da beach club'ı var bu arada bu yapılandırmanın. Ee, havuzu, oturma alanları, barı, her şey var. Dün de orada zaman geçirdik birazcık. Hatta bu denizde de yüzdük. Acayip güzel, sakin, huzurlu bir yer. Vallahi zaten sevdiğim, en çok sevdiğim özelliklerinden birisi bu sessizliği. Kafamızı bir dinledik. Şimdi havuz burada. Buraya gelirsek bir oturma alanımız var. Derseniz ki Enes bu kapı nereye açılıyor? O benim ana yatak odasının banyosunun kapısı. Banyo açıkta, göreceğiz onu birazdan. Burada da ana yatak odasına cam kapılarımız var. Geride gelirsek direkt zaten salon, mutfak ve oturma alanları karşımızda. Tamamıyla açık. Ne bir cam pencere, sineklik, hiçbir şey yok. Burada böyle yaşıyorlar. Buranın kültürü böyle. Açıkçası hoş, farklı bir ambiyansı var. Buraya güzel, üstü birazcık yarı kapalı bir oturma alanı yapmışlar. Zaten manzara tamamıyla karşınızda. Dağın eteklerini de sol tarafta görebiliyorsunuz. Aynı şekilde sağ tarafta, hatta önde de fenerimiz var. Bir de o da enteresan bir detay. Burada yerler biraz daha tutunaklı olsun diye pürtüzlü bir beton dizayn yapmışlar. Ama evin içerisine girdiğinizde, hatta gözlüklerimi de çıkartayım. Biraz daha böyle e, smooth, e, pürtüzlü olmayan çok güzel beton bir döşeme yapılmış. Harika çünkü temizlemesi kolay. Ayağın altındaki hissiyatı da çok hoş. Burada oturma alanımız var. Mobilyalar bile aslında duvarın içerisinde beton olarak gömülmüş. Üstünde air conditioning'iniz var. İleride de burayı kapatmak istiyorsanız kapatabilirsiniz. Bizim için biraz farklı. Ben bile ilk geldiğimde birazcık yadırgadım. Yani böyle oturma alanım olur mu diye. Ama Erman'la üç gündür buradayız. Ne düşünüyorsun abi?
Ben de ilk geldiğimde biraz yadırgadım. Çok açık geldi. Ee, yaşanmaz dedim bu şekilde ama ayakkabıları çıkardık.
Böyle mi olur dedin?
Üç gündür bu açık havadayız. Ee, burada montaj yapıyoruz, işlerimizi yapıyoruz. İnanılmaz keyifli.
Aynen öyle. Çok keyifli. Vallahi da oluyor. Yani adamlar haklı. Çünkü havası güzel bir yer. Hep bir esinti var.
Cam kapılarınız olsa bile zaten bir şekilde açarsınız gibi geliyor. Şimdi yemek masamız var burada. Güzel bir detay. Lazy Susan diyorlar buna. Ortada dönen kısmı var. Yemeklerinizi buraya koyuyorsunuz. Herkes masada çok rahat bir şekilde alabiliyor. Niye her yemek masasında bu yok? Benim de aklım almıyor. Şimdi her yer açık derken şaka yapmıyoruz. Burası araba yolumuz. O da ana sokağımız. Böyle içli dışı yaşıyorsunuz. Buranın ambiyansı, bunun için geliyorsunuz. Şimdi hemen gelelim, mutfak var. Tabii ki de hoş bir adası. Doğal taştan, mermerden yapılmış bir tezgahımız var. Ocağımız da bu tarafta. Yemek pişirdikten sonra elinizi yakmayın ya da yanlışlıkla dokunmayın diye de böyle bir cam üstüne kapak koymuşlar. Davlumbazımız, aynı mermer burada da var. Hep kabinelerimiz çok güzel organik ahşaptan yapılmış. Bulaşık makinemiz, lavabomuz. Ufak ama işinizi görecek tatlı bir mutfağımız var burada. Lavabomuz bu tarafta. Böyle içli dışlı samimi bir yaşam alanı var diyeyim. Başka ne var Erman, bir şey unutuyor muyum? Her şeyi söyledik değil mi?
Her şeyi söyledik.
Tamam, o zaman yatak odalarını gezelim. Ama önce aslında şöyle bir gelin. Burada bizim ana giriş kapısı var. Direkt ön yolumuza açılıyor. Geri içeriye gelirsek de burada da ilk yatak odamız başlıyor. Burası Mikey'nin yatak odası. İki kişilik yatağı. Gayet güzel, açık yerler yine betondan yapılmış. Mikey buzdolabında yaşamayı seviyor. O da buz gibi. Bu adam burada nasıl uyuyor zaten benim aklım almıyor. Evde sürekli kavga ediyoruz. O istiyor ev yirmi derece olsun, ben yirmi beş istiyorum. İyi oldu burada odalar ayrıldı da birazcık rahat rahat kalıyoruz. Hemen göstereyim. Burada da işte kıyafet dolapları var. A C C yukarısında. Geniş odalar. Üstünde de böyle bu tam tropik havayı veren güzel de bir sinekliği var. Benim yatak odamda yok. Birazcık kıskandım ama çaktırmıyorum artık. Şimdi geri gelelim buraya. Buradaki kapımızda bu odanın banyosuna açılıyor. Banyoda yerler birazcık pürtüzlü ki kaymayın diye. Çok güzel bir duşumuz var ama önce hemen burayı göstereceğim. Lavabomuz hep el yapımı, yani işçilik harika. İşte krom musluğumuz, aynası, ışıkları ve buraya da gelirsek harika da bir duşumuz var burada. Üzerimize yağmur duş başlığı açık. Yerde çok güzel taşlar var, ayağınıza masaj yapıyor. Gayet keyifli bir banyo, gayet de güzel bir oda. Ama Erman odası sanki birazcık daha güzel. Hemen şimdi sizi oraya götüreceğim. Geri geldik buraya. Çok güzel yeni bir salon oturma alanımız var. Buradan da geri çıkarsak bu kapı Erman odasına açılıyor. Gayet geniş, iki tane çift kişilik yatağımız var. Televizyonumuz, tavan yüksekliği gayet hoş. Sineklik detayı burada da var. Ee, yanda bir ufak balkonu var. Erman'cığım ne kadar kullandım burayı bilmiyorum ama ben herkesi bir çıkartacağım dışarıya. Manzarası harika. İnsanın burada kitap, şiir yazısı gelir vallahi. E güzel de düşünmüşler yani bu yatak odasında ufak, samimi bir balkon olsun diye. Erman'cığım sen de ne düşünüyorsun odayla ilgili? Sen burada yaşıyorsun ya da burada kalıyorsun diyeyim.
Yani normalde çekim yaptığımızda çok böyle keyfini alamıyorsun yaptığın işlerin çok yoğunluktan. Ama burada bambaşka oldu. Yani hem çok keyif aldım, tatil gibi geldi.
Hem de iyi çalıştık.
Hem de iyi çalıştık.
Kesinlikle, kesinlikle ne güzel. Evet, turumuza devam ediyoruz. Kapımız burada. Erman'ın odasının banyosu. Aynı detaylar burada da var. Yine sıvadan yapılmış çok hoş bir lavabomuz. İki tane musluğumuz, kocaman bir aynamız. Burada da açık bir duşumuz var.
Erman'cığım daha önce hiç açık duş kullandın mı? Soru bir.
Ya kullanmadım. Bunu kullanırken de biraz böyle e, çekingenlik oldu.
Okey. Garip hissettin mi?
Birisi olur mu? Çünkü yan tarafta da binalar var.
Evet.
Ee, Oraya bakmadan duş almaya çalıştım.
Artık bir yerden sonra saldın gitti değil mi?
<laughs> Bir şekilde öyle oldu, evet.
Böyle yağmur başlığı hiç kullandın mı daha önce?
Hiç daha önce hiç kullanmadım.
Nasıl tecrübe total olarak bakarsak?
Müthiş, çok keyifli, çok çok yani e, e, harika.
Harika. Kesinlikle. Çok keyifli dışarıda duş almak. Ben de anlatamıyorum niye olduğunu ama birazcık da insana vurdum duymazlık geliyor bir yerden sonra. Rahat çırılçıplak alıyorsunuz. Keyifli oluyor. Ben de çok mutluyum. Benim de duşum böyle. Onu da göreceğiz. Hadi gel gezelim onu da. Şimdi ikinci yatak odamızı dolaştık. Burası da böyle. Hemen evin girişine geri dönüyoruz. Çünkü yan tarafta da benim yatak odam var. Hadi onu da gezelim. Burası bu villanın ana yatak odası. İki kişilik yatağımız tam da odanın ortasına konulmuş. Yine bu yere çok güzel taşları döşemişler. Yatağınıza son bir adımınızı koymadan önce bu taşın üzerinde yürüyorsunuz. Hoş bir hissiyat oluyor diyeyim. Ee, buraya getireceğim herkese. Aynı tavan yüksekliği tabii ki, odamız gayet geniş. Televizyonumuz var burada. Şimdi bu çok orijinal bir detay. Hemen bahsedeceğim. Hem hava gelmesin, hem sinek gelmesin, hem de çok ışık gelmesin diyorsunuz. Bu e, panjurlarınızı böyle kullanıyorsunuz. Enes uyuyacağız artık. Gece oldu. Tahtadan çok hoş yapmışlar bunu. Bunu yapan marangozun elini öpmek lazım. Böyle bir işçilik, bu kadar e, güzel bir şekilde açılan kapılan. E, Erman'cığım açıyorum şimdi. Önce bir sinekliğimizi açacağız. Birazcık ışık gelecek odamıza. Şunu da açalım. Bu hem odaya ışık gelsin ama odayı air conditioning yani işte klimayla da soğutabilirim diyorsanız bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama Enes, Meksika'ya gelmişiz. Manzaramız harika. Bu cam kapılar açılır diyorsanız böyle benim gibi e, okyanus ve dalga sesleriyle gece uykuya gidiyorsunuz. Vallahi harika. İnsanın içi genişliyor diyeyim ya da böyle ruhu açılıyor bu evde. Havuzumuz tam karşımızda. Buraya zaten geri çıkacağız. Hemen bir geri geleceğiz ama önce. Şimdi yatak odası devam ediyor. Hatta biz buna baseboard diyoruz. Türkçesini bilmiyorum. Artık paçalık herhalde. Bu yere döşenen taşları bir de paçalık olarak da döşemişler. Kimin aklına gelir böyle bir detay? Kim bu kadar tek tek elle özenip bunu yapar? Vallahi helal olsun. Ne diyeyim yani. Arkada gardolaplarımız var. Kliması yukarısında. Açık birkaç tane rafımız var. Tahta işçiliği çok güzel. Hem de bu açık renkteki duvarlara da birazcık karakter vermiş. Devam edelim buradan Erman. Kapımız banyomuz açılıyor. Aynı senin banyon gibi bu da. İki tane lavabosu var. Çok güzel gizli bir akarı. Her şey sıvadan yapılmış. Altta bir açık rafımız. Ee, burada ışıklarımız, tuvaleti bu kısmında kalıyor. Açık duştan bahsettik. Benimki biraz daha açık. Bir tarafta okyanus var, bir tarafta yan komşu var. Ama yan komşu çok görmesin diye de buraya böyle bir e, duvar detayı yapmışlar diyelim. Ben vallahi Erman senin gibi değilim. Hiç yadırgamadan direkt çıktım dışarıya. Niye derseniz görseler ne olacak? Yani ne diyeyim şimdi? Onlar da bakmasın o zaman. Ya ben onların banyosuna bakıyor muyum? Onlar da benimkine bakmasın.
Yağmur duş başlığımız var burada. İnsanı, hatta ben bazen böyle yorulduğumda birazcık da oturuyorum. Ha bak, bir başka detay da Türkiye'deki inşaat yapan insanların bunu öğrenmesi lazım. Amerika'da da bunu yapmıyorlar. Buraya çok güzel taşları döşemişler ama akar köşede. O akarı düşün tam ortasına koyuyorlar. Duş alırken ızgaraya basıyorsun. Ya düşün, en keyifli yerinde en kötü şey var. Hiç böyle bir akıl e, mantığa yatmayacak bir şey yani. Akarı köşeye koymuşlar. Açık duşumuz. Ben burada böyle saçımı yıkarken okyanusu izliyorum. Bu seslerle keyif alıyorum. Çok hoş. Vallahi baksana nasıl gülüyoruz zaten. Böyle tur mu olur yani? Tur, e, Enes'in ruhu, ruh hali. Karışık bir şey oldu bu da böyle bu videoda. Hadi çıkalım. Şimdi bu kapı buradan e, ana yatak odasının önündeki terası çıkartıyor bizi. Tekrar zaten havuza geldik. Böylece turumuzu da bitirmiş olduk. Ne diyeyim? Harika bir yer. Çok güzel bir villa ve böyle bir villaya geldiğinizde sadece buradaki evde yaşamıyorsunuz. Etrafınızdaki doğal güzelliklerden ve buradaki yaşam stilinden de yararlanıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki Enes vallahi hayat sana güzel. Havuz, hep bir güzel, hep hayatı. Hep böyle bir inanılmaz bir yaşam stili. Üç gündür buradayız. İkinci defa havuza giriyorum. Geldiğimizden beri çalışıyoruz. Durmaksızın. Bu da üç dakikadır falan bu havuzun içerisindeyim. Bir kendime geleyim dedim. Ama manzara güzel. Haklısın Erman ya. Şimdi insanlara da hakkını vermek lazım. Ve villa turumuz burada bitiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Biz üç gündür buradayız. Çok harika zaman geçirdik. Ve bu yoğunluğun arasında da bir de Türkçe villa turunu da aradan çıkartalım dedik. Siz izlemeyi seviyorsunuz, biz yapmayı seviyoruz. Çok güzel bir enerji oluyor. Böyle turları yapıyoruz. Eğer Meksika'ya gelme veya bir tatil yapma gibi bir fikriniz varsa lütfen burayı aklınızda bulundurun. Videonun altına linkleri koyacağım. Daha fazla bilgi de bulabilirsiniz. Harika bir yer, çok sessiz, çok huzurlu. Fiyatları da uygun açıkçası. Özellikle Amerika kıtası için. Dediğim gibi linkler aşağıda. Son olarak da videoyu beğendiyseniz lütfen bize bir beğeni verin. Kanalımıza abone olun ve önümüzdeki haftaya da görüşmek üzere.